Gençler merhabalar. L G S'nin ilk konusu olan çarpanlar ve katlar ünitesiyle bir tekrar etmeye hızlıca başlayalım istedim. Çarpanlar ve katlar ünitesini anlamak için kısaca bölünebilme kurallarını hatırlatmam gerekiyor sizlere. iki ile bölünebilme son rakamı çift olmalı dedik. Yani son rakamı sıfır, iki, dört, altı ya da sekiz olan sayılar iki ile kalansız bölünebilen sayılardır. Örnek verecek olursak mesela seksen, son basamağına baktık sıfır, iki ile kalansız bölünebilir diyebiliriz. Ya da yüz kırk altı, son basamağını inceliyorduk iki ile bölünebilmede. Çift olduğu için iki ile bölünebilir. Ee, ya da iki bin altmış sekiz gibi son basamağına baktığımızda sekiz yani çift bir sayı olduğu için iki ile kalansız bölünebilir diyebiliriz. Örneklerimizi istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. üç ile bölünebilme kuralındaysa rakamlar toplamı üç veya üçün katı olmalı dedik. Yani bize herhangi bir sayı verdiğini düşünelim. Mesela yüz yirmi üç. Ben bunun üç ile bölünüp bölünmediğini incelemek istiyorsam yüz yirmi üçü oluşturan rakamları toplayacağım. Yani biri, iki ve üçü topladım altı. Eğer bu toplam üçün katıysa bu sayım da üçe tam bölünür diyebilirim. Rakamlar toplamı altı üçe bölündüğü için demek ki yüz yirmi üç de üçe bölünen bir sayı olmuş olacak. Ya da üç bin altmış dokuzu düşünelim mesela. Ne yapacağım üç ile bölünmesini incelemek istiyorsam rakamlarını toplayacağım. Yani üçü, sıfırı, altıyı ve dokuzu topladık, on sekiz yaptı. on sekiz üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. O halde üç bin altmış dokuz sayısı da üçe bölünebilir diyebiliriz. dört ile bölünebilme kuralındaysa son iki basamak, e, bizi ilgilendiriyor. Son iki rakam sıfır sıfır yani çift sıfır veya dördün katıysa bu sayı dört ile tam bölünebilir diyebiliriz. Örnek verecek olursak mesela beş yüz on ikiyi inceleyelim. Son iki basamağına baktık on iki. on iki dörde bölündüğü için beş yüz on iki sayısı da dörde bölünmüş oluyor. Ya da başka bir örnek verecek olursak bin yirmi dört. dört ile bölünmedi. Son iki basamağını inceliyorduk. Son iki basamağı yirmi dört dörde bölündüğü için o halde bin yirmi dört de dörde bölünebilir diyebiliriz. Bir son bir tane daha örnek verecek olursak mesela sekiz bin, son iki basamağına baktık çift sıfır, bu da dörde bölünebilme kuralında vardı. Son iki basamak çift sıfırsa sayımız dörde kalansız bölünebilir diyebiliriz. beş ile bölünebilme kuralındaysa son rakam sıfır veya beş olmalı. Son rakamını inceliyoruz. Son basamak sıfır ise bölünür veya son basamak beş ise bölünür. Son basamak sıfır ise bölünür.
Son basamak beş ise bölünür. Yani son basamağı ya sıfır ya da beş olması gerekiyor tam olarak bölünebilmesi için. altı ile bölünebilme kuralı. Şimdi altının e, özel kendine ait bir kuralı yok. altının çarpanları iki ve üç olduğu için altıya bölünebilmesi için hem ikiye hem de üçe aynı anda bölünebilmesi gerekiyor diyoruz. Mesela e, yüz yirmiyi düşünelim. yüz yirmi sayısı ikiye bölünüyor son basamağı çift olduğu için. Aynı zamanda rakamlar toplamı üç, üçe de bölünüyor. Hem ikiye hem üçe bölündüğü için bu sayı altıya bölünebilir diyebiliyoruz. Başka bir örnek verelim mesela. Ne olsun? iki yüz kırk altı olsun. Sayımız çift olduğu için ikiye bölünebiliyor. Aynı zamanda rakamları toplamı on iki, yani üçün katı olduğu için üçe de bölünebiliyor. Hem ikiye hem üçe bölünebildiği için ben bu sayım altıya bölünebilir diyebilirim. dokuz ile bölünebilme kuralı da aynı üç ile, üç ile bölünebilmeye benziyor. Yine rakamlar toplamı ile ilgileniyoruz. Herhangi bir sayının rakamları toplamı dokuz veya dokuzun katıysa bu sayı dokuz ile kalansız bölünebilir diyebiliriz. dokuz yüz elli dördü incelemek istiyorsak dokuza bölünüp bölünmediğini, rakamlarını topluyoruz tıpkı üç ile bölünebilmede olduğu gibi topladık. on sekiz. Bulduğum bu sonuç dokuza bölünüyor mu? Evet, bölünüyor. O halde dokuz yüz elli dört sayısı da dokuza bölünebilir diyebilirim. Bir örnek daha yapalım bununla ilgili. sekiz yüz on sayısı ya da sekiz bin yüz sayısı diyelim, fark etmez. Ne yapacağım incelemek istiyorsam dokuza bölünüp bölünmediğini. sekiz bin yüz sayısının rakamlarını toplayacağım. dokuz yaptı. Bu dokuzun bir katı olduğu için demek ki sekiz bin yüz sayısı dokuz ile kalansız bölünebilir diyebiliriz. Son olarak bölünebilme kurallarında on ile bölünebilme var. Onu yazmadım. Direkt söylemek istiyorum. Akılda kalıcılığı zaten gayet basit ve kolay. Herhangi bir sayının onla kalansız bölünmesini istiyorsam tek şartım son basamağının sıfır olmasıdır arkadaşlar. Aklınızda şöyle tutabilirsiniz. Mesela onun içerisinde sıfır var değil mi? Son basamağı sıfır onun da. O halde ben e, onla bölünebilme şartını arıyorsam son basamağının sıfır olma şartını arayacağım. Mesela elli, kırk, bin, yedi bin, yedi milyon, yedi yüz elli, sekiz yüz kırk gibi son basamağı sıfır olan sayılar on ile kalansız bölünebilir diyebiliriz. Hızlıca tekrar edeyim o halde. iki ile bölünebilmesi için son rakamının çift olması gerekiyor. Yani birler basamağı sıfır, iki, dört, altı ya da sekiz olmalı.
Burada gördüğümüz örneklerdeki gibi üç ile bölünebilmede sayının rakamlarını topluyorum. Eğer ki rakamları toplamı üç veya üçün katıysa üç ile kalansız bölünebilir dedik. dört ile bölünebilme kuralında son iki rakam yani basamak çift sıfır veya dördün katı olmak zorunda. Son iki basamağa bakıyoruz sadece dört ile bölünebilmede. beş ile bölünebilme kuralında son rakam sıfır veya beş olmalı eğer tam bölünmesini istiyorsak. altı ile bölünebilmede hem ikiye hem de üçe bölünebilme kuralını sağlayanlar altı ile de kalansız bölünebilir dedik. dokuz ile bölünebilme kuralı ise üç ile bölünebilmeye benziyordu aynı. Sayının e, rakamlarını topladığımızda dokuz veya dokuzun katı oluyorsa eğer bu sayımız dokuza kalansız bölünebiliyor demekti. Son olarak on ile bölünebilmeden bahsettik. Son basamağı yani birler basamağı sıfır olan bütün sayılar on ile kalansız bölünebilir dedik gençler. Devam edelim. Bunu kısaca hatırladıktan sonra çarpan yani bölen kavramının ne olduğuna, çarpanla bölen eş anlamlıdır arkadaşlar. Yani herhangi bir sayının sizden çarpanlarını istiyorsa o sayıyı kalansız olarak bölebilen sayıları istiyor anlamına gelecek. Mesela otuzun çarpanlarını yazacak olursak otuzu tam olarak hangi sayılar kalansız bölüyor onları yazmamı istiyor. Unutmayalım ki bir bütün sayıların çarpanıdır. Çünkü bir bütün sayıları bölebilir. otuzun çarpanları yani otuzu tam bölen sayıları yazacağız. otuz bire bölünüyor. ikiye bölünüyor. üçe bölünüyor. beşe, altıya, ona, on beşe ve de kendisine. Ben burada otuzu tam olarak kalansız bölen sayıları yazdığımda otuzun çarpanlarını yazmış oluyorum. Benzer şekilde yirminin çarpanları yani yirmiyi tam bölen sayılar. biri unutmayacağım. iki, ikiye bölünüyor, dörde bölünüyor, beşe bölünüyor, ona bölünüyor, bir de kendisine bölünüyor yirmi. kırk dördün çarpanları dediğinde kırk dördü tam bölen sayılar. bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, dörde bölünüyor, on bire bölünüyor, yirmi ikiye bölünüyor, kırk dörde bölünüyor. Sırayla yazdığımızda zaten bakın bir baştan bir sondan çarptığınızda sayıların kendisini elde etmiş oluyorsunuz. Bakın bir kere otuz, otuz, iki kere on beş, otuz, üç kere on, otuz, beş kere altı, otuz. Bu şekilde de eksiksiz yazdığınızı kontrol edebilirsiniz. otuz ikinin çarpanları biri unutmuyoruz. otuz iki bire tam bölünüyor. ikiye de bölünüyor, dörde de bölünüyor, sekize de bölünüyor, on altıya da bölünüyor, otuz ikiye de bölünüyor. Bakın bir kere otuz iki, iki kere on altı, dört kere sekiz hep otuz ikiyi elde etmemi sağlayan rakamlar.
Yüzün çarpanları dediğinde ise yüzü tam bölebilen sayıları istiyor bizden. yüz bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, dörde, beşe, ona, yirmiye, yirmi beşe, elliye ve de yüze tam olarak bölünüyor. yetmiş beşin çarpanları yani yetmiş beşi tam bölen sayıları istiyor bizden. bire, üçe, beşe, on beşe, yirmi beşe, bir de yetmiş beşe bölünüyor. Şu on beş ile yirmi beş aklınıza gelmeyebilir ama şu az önceki yöntemi kullanabilirsiniz. Bir baştan bir sondan çarptığınızda sayının kendisini elde ediyordunuz. bir kere yetmiş beş, üç kere kaç yetmiş beş yapar? yirmi beş ya da beş kere kaç yetmiş beş yapar? on beş gibi eksik kalan çarpanları bu şekilde bulabilirsiniz. Demek ki çarpan demek o sayıyı kalansız bölen sayılar anlamına gelecek gençler. Devam ediyoruz. Kat kavramı. Kat kavramı dediğimiz şey ise bir sayıyı herhangi bir sayıyla çarptığımızda elde edeceğimiz sonuçlar olacak arkadaşlar. Mesela onun katları dediğimizde on on sayıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Onun katlarını yazmak istersek on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış şeklinde devam edeceğiz. altının katlarını istiyorsa altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz şeklinde devam edeceğiz. altı, altı. yirmi dördün katlarını istiyorsa yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı, yüz yirmi şeklinde devam edebilir. yirmi dört, yirmi dört. otuzun katlarını isterse otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli gibi devam edebilir. otuz otuz sayacak şekilde. Geldik asal sayı kavramına. Asal sayı dediğimiz sayılar sadece bire ve kendisine bölünebilmesi gerekiyor arkadaşlar. bir ve kendisi haricinde asla hiçbir böleni olmaması gerekiyor asal sayı olması için. Bazı özel notlarımız var. En çok karıştırılan, e, en küçük asal sayı ikidir arkadaşlar. bir kesinlikle asal sayı değildir. Lütfen artık bunu oturtalım kafamızda. En küçük asal sayı ikidir. bir sayısı asla asal sayı değildir. Çift sayılar içerisinden sadece iki asaldır arkadaşlar. Geriye kalan hiçbir sayı çift, hiçbir çift sayı asal değildir. Çünkü ikiye bölüneceği için asal sayı olma kuralını çiğnemiş oluyorlar. Çift sayılar içerisinden sadece iki asaldır. Geriye kalan çift sayılar asla asal değildir diyebiliriz.
Asal mı değil mi incelemek istiyorum arkadaşlar. Eğer asalsa sadece bire ve kendisine bölünmeli. Eğer başka herhangi bir böleni varsa asal olmayacak. Mesela on beşin bölenleri bir, üç, beş, on beş değil mi? Baktım bir ve kendisi hariç bölenleri var. O halde bu asal olmayacak. üçün bölenleri bir ve üç. Yani bir ve kendisi. O halde asal sayı olacak. yirmi dördün bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Gördüğünüz gibi bir ve kendisi hariç bir sürü böleni var. Zaten bana bir tane bile olması yeter. O yüzden asal değil. yüz on bir, bir var. Yalnız dikkat edin, yüz on bir belki akılda tutması zor olabilir ama rakamlar toplamı üç. O halde bu sayı üçe bölünebiliyor. Yani bir ve kendisi hariç zaten başka bir böleni var. O halde bu asal olmayacak. yirmi dokuzu bölen sayılar bir ile yirmi dokuz, yani ki bir ve kendisi var sadece. O yüzden bu asal sayıdır diyebiliriz gençler. Asal olan sayıları yuvarlak içine alalım. bir kesinlikle asal değildi. İlk söylediğimiz şey buydu. En küçük asal sayım iki idi. üç asaldır, sadece bir ve üçe bölünür. dört asal olmaz çünkü ikiye de bölünür. Ayrıca çift sayıların hepsinin üstünü zaten çizebilirim. Çift sayıların içerisinden sadece iki sayısı asaldı. Geriye kalan çift sayıların hiçbiri asal değildi. Onları incelememe bile gerek yok. beş sadece bire ve kendisine bölünüyor. yedi sadece bire ve kendisine bölünüyor. dokuz üçe bölündüğü için aynı zamanda asal olmayacak. on bir sadece bire ve kendisine bölünüyor. on üç sadece bire ve kendisine bölünüyor. on beş hem üçe hem de beşe bölündüğü için asal olmayacak. on yedi bire ve kendisine bölünüyor. on dokuz bire ve kendisine bölünüyor. yirmi bir aynı zamanda üç ve yediye de bölündüğü için asal olmayacak. yirmi üç bire ve kendisine bölünüyor. yirmi beş beşe de bölünebildiği için asal olmayacak. yirmi yedi üçe ve dokuza da bölündüğü için asal olmayacak. yirmi dokuz sadece bire ve kendisine bölündüğü için asal bir sayıdır diyebiliriz gençler. Şimdi geldik yavaş yavaş esas konumuza. Asal çarpanlarını ayırma. Bunun için iki tane yöntemimiz var gençler. Bir tanesi bölen liste yöntemi, bir diğeri de asal çarpanlarını ayırmada çarpan ağacı yöntemi. Şimdi bölen liste yöntemini şu şekilde anlatabiliriz. Bize bir sayı verdiler, yanına uzunca bir çizgi çektik ve düşünüyoruz ilk adımda. Bu sayıyı bölebilecek en küçük asal sayı kaçtır? Şimdi düşünüyorum, yirmi dördü en küçük hangi asal sayıyı bölebilir? iki.
Yazdım. yirmi dördü ikiye böldüm. on iki oldu. Artık on iki için düşünüyorum. on ikiyi bölebilecek en küçük asal sayı kaçtır? Yine ikiye bölünebiliyor. on ikiyi ikiye böldüm. altı. altıyı bölebilecek en küçük asal sayı kaçtır? Yine iki. altıyı ikiye böldük. üç. üçü bölebilecek en küçük asal sayı kaçtır? Kendisi. Yani üç. üçü üçe böldük bir. Burayı bir yaptığımız andan itibaren artık işlemimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Yani yirmi dördün asal çarpanlarını isterse iki ve üç olacak. Eğer ki bunu üslü olarak ifade etmek istersek iki çarpı üçü yazdık. Şimdi her birinden kaçar tane varsa üstlerine onu yazmamız gerekiyor. ikiden bir, iki, üç tane olduğu için ikinin üzerine üç yazdık. üçten bir tane olduğu için ister bu biri yazın ister yazmayın. Değişen bir şey olmaz. Yani iki üzeri üç çarpı üç şeklinde yazabiliriz. otuz ikiyi düşünelim. otuz ikiye bölebilecek en küçük asal sayımız iki. Zaten çiftse en küçük ikiye bölünmesi gerek. otuz ikiyi ikiye böldük, altı oldu. Şimdi on, on altı oldu. on altıyı bölebilecek en küçük asal sayıyı düşünüyoruz. iki. on altıyı ikiye böldük, sekiz oldu. sekizi bölebilecek en küçük yine iki. sekizi ikiye böldük, dört. dördü yine iki böler, iki oldu. ikiyi yine iki böler, bir oldu. Burası bir olduğu andan itibaren işlemimiz tamamlanmış oldu artık. Demek ki otuz ikinin asal çarpanı sadece iki. Eğer üslü olarak yazmak istiyorsan bundan kaç tane kullandık? beş tane. O halde üzerine beş yazmamız gerekecek. Devam. kırk beşi düşünüyorum şimdi. kırk beşi bölebilecek en küçük asal sayı iki diyemem buna çünkü çift değil. O halde üçü deneyelim. Evet, rakamlar toplamı üçün katı. üçe bölünür. kırk beşi üçe böldük. on beş oldu. on beşe bölebilecek en küçük asal sayıyı düşünüyorum şimdi. üç. on beşi üçe böldük. beş oldu. beşe bölebilecek en küçük asal sayımız beş. beşi beşe böldük. bir oldu. Artık burada biri gördüğüme göre işlemim tamamlandı. Yani kırk beşin asal çarpanları üç ve beşmiş. Eğer ki ben bunu üslü şekilde yazmak istiyorsam üçten iki tane kullandığımız için üçün üzerine iki yazmamız gerekecek. Devam edelim. altmış altıyı bölebilecek en küçük asal sayı iki çift olduğu için. altmış altıyı ikiye böldük, otuz üçü elde ettik. Şimdi otuz üç üstünden devam ediyoruz. otuz üçü bölebilecek en küçük asal sayımız üç. otuz üçü üçe böldük, on bir oldu. on bir üzerinden devam ediyoruz. on biri bölebilecek en küçük asal sayı da zaten kendisi asal olduğu için on bir. Burayı bir elde etmiş olduk. O halde altmış altının asal çarpanları iki, üç ve on bir.
Üslü olarak yazmamızı isterse zaten her birinden birer tane olduğu için bu şekilde bırakabiliriz arkadaşlar. yetmiş beşi bölebilecek en küçük asal sayı çift olmadığına göre aklıma hemen üç gelsin. Bakayım üçe bölünüyor mu? Evet, rakamları toplam on iki, üçe bölünür. üçe böldük yetmiş beşi yirmi beş. yirmi beşi bölen en küçük asal sayıyı düşünüyorum şimdi. beş. yirmi beşi beşe böldük beş oldu. beşi de sadece kendisine bölebiliyorum zaten. bir oldu. Yani yetmiş beşin asal çarpanlarını isterse üç ve beş. Eğer ki bunları üslü olarak ifade etmemi isterse beşten iki tane kullandığım için beşin üzerine iki yazmam gerekecek. Son olarak yüz yirmiyi bölebilecek en küçük asal sayıyı düşünelim. Çift olduğu için iki. yüz yirmi ikiye böldük altmış. altmış yine ikiye bölünür otuz oldu. otuz yine ikiye bölünür on beş oldu. on beşi artık ikiye bölemeyeceğim. üçe bölebilirim o halde. beş oldu. beşi de beşe böldük bir oldu. Yani asal çarpanları ne isterse iki, üç ve beş diyebilirim yüz yirmi için. Eğer ki üslü olarak yazmam gerekirse iki sayısından üç tane kullandığım için ikinin üzerine üç yazmamız gerekecek arkadaşlar. Bölen liste yöntemimizi hatırladık. Sıra geldi çarpan ağacı yöntemine. Çarpan ağacı yöntemi de bölen listenin aynısı aslında. Sadece e, gösteriş şekli biraz değişik. Yine aynı şekilde düşünüyorum. Hiçbir fark yok kafanızı karıştıracak. Düşünüyorum, diyorum ki üç yüzü bölen en küçük asal sayı iki çift olduğu için üç yüz ikiye böldük. yüz elli oldu. Şimdi büyük sayıyı ayırmaya devam ediyorum. yüz elliyi bölebilecek en küçük asal sayı iki. ikiye böldük yetmiş beş oldu. Büyük sayıdan devam ediyorum. yetmiş beşi bölebilecek en küçük asal sayımız üç. üçe böldük yirmi beş oldu. yirmi beşi bölebilecek en küçük asal sayımız beş. beşe böldük beş oldu. Artık beşi kendinden başka bölecek bir sayımız kalmadığı için burada tamamlayabiliriz işlemimizi. Şu en sonda oluşan küçük sayılara, yani asal sayılara baktığımızda üç yüzün asal çarpanları iki, üç ve beş. Üslü sayı olarak yazmak istersek ikiden iki tane kullandığımız için iki üzeri iki, üçten bir tane kullandık, beşten de iki tane kullandığımız için beş üzeri iki şeklinde yazabiliriz. kırk sekiz en küçük ikiye bölünüyor. ikiye böldük yirmi dört oldu. Büyük sayıyı ayırmaya devam ediyoruz. yirmi dört yine ikiye bölünür. on iki oldu. on iki yine ikiye bölünür. altı oldu. altı yine ikiye bölünür. üç oldu. Yani burada artık oluşan bütün sayılar asal. O yüzden devam etmeme gerek yok.
Yani kırk sekizin asal çarpanları iki ve üç. Yalnız ikiden dört tane kullandığım için bir, iki, üç, dört tane olduğu için üzerine dört yazdım. Çarpı üç şeklinde üslü olarak ifade edebilirim. doksan ikiye bölünüyor. kırk beş oldu. kırk beş ikiye bölünmüyor. Direkt üç aklıma gelsin. üçe böldük, on beş oldu. on beş yine üçe bölünüyor, beş oldu. Bakın artık elde ettiğim sayıların tümü asal. Devam etmeme gerek yok o yüzden. Yani doksanın asal çarpanları iki, üç ve beşmiş. Üslü olarak ifade etmek istersem üçten iki tane kullandığım için üçün üzerine iki yazmam gerekecek gençler. yetmiş beşi en küçük olarak üç bölüyor. yirmi beş oldu. yirmi beşi beş bölüyor. beş oldu. Oluşan bütün sayılar asal olduğu için ne olacak? İşlemi burada sonlandırabilirim. O yüzden yetmiş beşin asal çarpanları üç ve beştir. beşten iki tane kullandığımız için üzerine iki yazmamız gerekecek arkadaşlar.